Saffet ve Kübra hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Ne ayaksınız?
Ne ayağız? İnce ayak.
Ben olmadan o bir hiç, sonuçta biz iki yarımın bir bütün olarak geldik buraya.
Aha.
Saffet abi. Ay, sıfırı koyalım.
Komşular yarışmaya gelmemişler, güne gelmişler valla. Saffet abi kıza.
Saffet abi.
Ya dur.
Cevabınız?
Futbol, futbol. Bence futbol. Ay ben şimdi futbol diyeceğim.
Kübra sen sus. Sen hiçbir şey deme.
Ya kıyamam kızım, ne hale soktu ya.
Cevabınız?
Ya çoğunluk tenis diyor. Tenis anasını satayım yani. O ne yapayım? Tek. Yani bu soru şeytanın aklına girmez. Nereden buluyorsun böyle bir şey? Allah'ını seversen İlker Bey ya.
Kendisi bir dişi. Bir hanımefendi.
Bu. Dişi mi bu?
Evet.
Tamam.
Vücut ölçüleri kaç Saffet abi?
Yani güzel sallıyor sence.
Ha, ama erkek de kıvırabilir bunu. Erkek de kıvırabilir.
Yani birlikte
Saffet abi.